Eğer vajinanda özellikle ölmüş balık kokusu gibi kötü bir koku geliyorsa. Vajinal sekresyonlar kokar mı? Evet, vajinal sekresyonlar böyle fermente asidik bir koku yayarlar. Ancak bu koku tıpkı meninin kokusu olduğu gibi rahatsız edici bir koku değildir. Vücudumuzun olan bir kokusudur. Akıntılar iki tiptir. Fizyolojik ve fizyolojik olmayan akıntılar. Her doğal bezde olduğu gibi vajinanın içindeki bezlerden de böyle doğal bir mukus salgılanır. Bu özellikle adet öncesi, adet sonrası ya da yumurtlama dönemlerinde yumurta akımı gibi olan ve renksiz olan akıntılar fizyolojik akıntılardır. Bunun dışındaki bütün akıntılar patolojiktir. İşte bu ölü balık kokusu Gardnerella enfeksiyonudur. Diğer adıyla bakteriyel vajinozis geçiriyorsun. Tedavisi kolay ve florayı mutlaka düzenlemek gerekiyor. Akıntıları görmezden gelmeyelim. Kokuyu hiç görmezden gelmeyelim. Hem bir enfeksiyonun belirtisi hem de partneri de sizi de oldukça rahatsız edecek bir durum. Florayı mutlaka düzenlemek lazım. Florayı nasıl düzenleriz? Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.